Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve edkhilhum cennate adninilleti ve'attehum ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim. İnneke entel azizül hakim. Sure Mü'min, bir diğer ismiyle Gafir, ayet 8. Ve bundan bir önceki ayette Rabbimiz Teala arşın meleklerinin, arşı taşıyan ve arşın etrafındaki meleklerin şu anda bizimle ilgili rollerinin ne olduğunu söylemişti. Onlar da iman ediyorlar aynen yeryüzündeki Müslümanlar gibi, Muhammed Aleyhisselam ve Mekke'deki Müslümanlar gibi ve dünyadaki Müslümanlar gibi. Ve onlar Allah'ı hamd ile tesbih ediyorlar. Sübhanallahi ve bihamdi diyorlar. Elhamdülillah diyorlar. Sübhanallah diyorlar. Ve sonra ayrıca bir Müslüman günahtan vazgeçip Allah'a tevbe etti mi? Bir insan şirkten, küfürden, Yahudilikten, Hristiyanlıktan vazgeçip Müslüman oldu mu? Hemen arşın melekleri ve etrafındaki işte o taşıyan ve etrafındaki melekler, ey Rabbimiz işte günahından tevbe eden bu kuluna, ey Rabbimiz kendi yanlış dininden vazgeçen ve senin yoluna giren Müslüman olan bu kuluna merhamet et, bağışla, mağfiret et diyorlar ve ayrıca onları cehennem azabından koru diye dua ediyorlar. Ve duaları devam ediyor arş meleklerinin. Rabbena, ey Rabbimiz, ve edhilhum cennati adninilleti vaadtehum. Ey Rabbimiz, bu Müslümanları, bu yeni Müslüman olanları ve günahlarından vazgeçen Müslümanları vaat ettiğin adin cennetlerine girdir ya Rabbi. Allahu Ekber. Ve men salaha min abahim ve ezvacihim ve zürriyatim. Ya Rabbi orada da yalnız kalmasınlar. Salih olan, iyi olan, seninle barışık olan, Müslüman olan babaları, anaları, dedeleri, neneleri ila nihaye. Eşleri, karıları, kocaları ve sonra oğulları, kızları, torunlarıyla beraber olsunlar ya Rabbi. Ya Rabbi sen bunlara yardım et ya Rabbi. İnneke entel azizül hakim. Ya Rabbi sen azizsin, dilediğini yaparsın. Müslümanlara şeref verirsin, kafirlerden intikam alırsın. Hüküm ve hikmet sahibisin. Senin hükmüne karşı gelecek, engel olabilecek hiçbir kimse yok ya Rabbi. Sure Mü'min ayet 9 ve kihimus seyyiat. Onları kötülüklerden koru ya Rabbi. Ya Rabbi sen onları kötülüklerden koru. Problemleri olmasın, sıkıntıları olmasın, dertleri olmasın ya Rabbi onların. Güzel bir dünya hayatı ve sonra cennet onlar için olsun ya Rabbi. Ve men takis seyyiati yevmeydin fakat rahimte.
Ve sen kimi kötülüklerden, sıkıntılardan, azaptan, günahların beraberinde getireceği bu cezalardan korumuş da affetmişsen, muhakkak ki sen ona acımışsın demektir. Fakat rahimte. Ve işte onlar cennete gidiyor ve işte onlar başarılı oldular. Ve zâlike huvel fevzül azim. En büyük başarı işte bu. Aman ya Rabbi, elhamdülillah. Haydi bir coğrafyada, bir zaman diliminde, bir dünyada birkaç Müslüman kalmış, garipmiş, yalnızmış. Yalnız olur mu? Arşın melekleri onlara destek. Yalnız olur mu? Allah onlara destek. Sure Mümin ayet 10. İnnellezine keferu. Kafirlere gelince. Hani dünya onlarındı. Hani güç ve kuvvet sahibi onlardı. Saltanat onlardaydı. Dünyanın zenginliği, ekonomik siyasal güç onlardaydı. Her şey onlarındı. Kafirlere gelince. Yunadevne. Onlar şöyle onlara şöyle söylenir. Lemaktullahi ekberu min maktikum enfusekum. Tut'avne ilel iman fetekfurun. Şu anda kafirler cehennemle karşı karşıyalar. Cehennemle karşı karşıya kalan kafirler kendilerine öfkelenirler. Kendilerine öfkelenince melekler de derler ki onlara, Allah'ın öfkesi size, sizin kendinize öfkenizden daha fazla. Siz imana davet edilmiştiniz de iman etmemiştiniz. Şimdi ise kendinizi kınıyorsunuz. Kendinize öfkeleniyorsunuz. Bu öfkeyi dünyada yapacaktınız. Cehennem duyduğunuz zaman, cennet duyduğunuz zaman kendi küfrünüze, kendi inkarınıza öfkelenecektiniz de Müslüman olacaktınız. Ama orada küfrünüzle büyüklendiniz, inkarınızla büyüklendiniz. Biz dediniz her şeyin sahibiyiz, malikiyiz. Şimdi ise kendinize lanet okuyorsunuz ve kendinize bela okuyorsunuz. Geçin bunu. Ve derler ki Sure Mümin ayet 11. Kalu Rabbena emettene etneteyni ve ahyeytene etneteyn. Ey Rabbimiz, bizi iki defa öldürdün ve bizi iki defa dirilttin. Faterafna bi zunubina. Şu anda günahlarımızı itiraf ediyoruz. Evet, biz günahkardık. Fel ila hurucin min sebil. Bize bir çıkış yolu yok mu? Bize bir çıkış yolu yok mu? O gün günahları itiraf etmek, o gün iman etmek bir anlam ifade etmez ki. İki defa ölüm, iki defa dirilişi o gün bilmek bir anlam ifade etmez ki. Onu Rabbim bu dünyada anlatmıştı ve bu dünyada söylemişti ki burada iman edin diye. Ve işte Rabbim şöyle diyordu dünyada. Keyfe tekfurun. Siz Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Ve küntüm envaten. Ölüydünüz. Ve küntüm envaten. Siz ölüydünüz. Birinci ölüm. Fe ahyaküm. Allah sizi diriltti. Birinci diriliş. Sümme yumitüküm. Sonra öldürür. İkinci ölüm. Sümme ahyaküm. Sonra Ve küntüm, tekrar okuyorum. Ve keyfe tekfurun, keyfe tekfurun billah, Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Ve küntüm envaten, ölüydünüz. Evet, dünyaya gelmeden hepimiz ölüydük. Fe ahyaküm, sizi diriltti. Birinci ölüm ve birinci diriliş dünyada. Yoktuk, dünyadayız. Sonra fe ahyaküm sümme yumituküm, sonra sizi öldürür. Dünyada öldürür. Sümme yuhyiküm, tekrar sizi diriltir. İki ölüm, iki diriliş. Ve bunu hatırlatarak sümme ileyhi turcaun, dirildikten sonra Rabbinizin huzuruna gelirsiniz diye hatırlatarak Rabbim dedi ki gelin aklınızı başınıza alın. Bak, iki ölüm ve iki hayat yaşıyorsunuz ve Rabbinizin huzuruna geleceksiniz. Müslüman olun, aklınızı başınıza alın demişti. Müslümanlar Müslüman oldu ama kafirler Müslüman olmamıştı ve iki ölüm, iki dirilişi yaşadıktan sonra, cehennemle de karşı karşıya kaldıktan sonra diyorlar ki ey Rabbimiz, biz iki defa öldük, biz iki defa dirildik. Rabbena emettene etneteyni ve ahyeytene etneteyn. Biz iki defa öldük, iki defa dirildik. Şimdi günahlarımızı itiraf ediyoruz. Bize çıkış yolu yok mu? Sure Mümin ayet 12. Zaliküm. Zaliküm işte böyle. Biennehu izâ du'iyallahu vahde. Siz yalnız Allah'a davet edilmiştiniz. İşte biraz önceki okuduğum ayet Bakara suresi kaçıncı ayet olduğunu söylemedim. Onu da söyleyeyim. Ve siz Allah'a yalnızca hem de bu şekilde davet edilmiştiniz. 28 ve sonra nice ayetler, nice ayetlerle davet edilmiştiniz. Ama kefertum, inkar ettiniz. Ve nüşrak bihi, Allah'a ortak koşulduğu zaman da tü'minu, iman etmiştiniz. Yalnız Allah'a iman etmediniz de Allah'a ortak koşarak bir inanç yaşadınız ve Müslümanlığa hayır dediniz de şirk dinlerine evet demiştiniz. Fel hukmü lillahil aliyil kebir. Hüküm yüceler yücesi, büyükler büyüğü Allah'a aittir. Hüküm yüceler yücesi, büyükler büyüğü Allah'a ait. Sure Mümin. Gariptir ki Rabbim ilk önce müşriklerin iki öldük, iki dirilttik sözünü önce gündeme getiriyor. Daha sonra Medine'de indirdiği surede de bakınız siz zaten itiraf edeceksiniz, bu hayat böyle diyor. Sure Mümin ayet 13. Vellezî yurîküm âyâti. O Allah size ayetlerini gösterir. Ve yunezzilu leküm mines semâi rizkan. Ve size de gökten rızık indirir. Ayetlerini görüyoruz. Bütün alem ayet. Gökten rızık da iniyor ve Kur'an ayetleri de var. Ve ma yetezekkeru illa men yunib. Bu ayetlerden, bu gökten Rabbimizin indirdiği rızıktan kimler ancak aklını başına alır? Allah'a yönelen kimseler.
Müslüman, ayetlere iman eden, Kur'an'a, peygambere inanan, göklerin ve yerin ayetlerini görür, rızık ayetlerini görür ve Rabbine yönelir ve Rabbine kul köle olur. Ama Kur'an'a ve peygambere inanmayan ne göklerdeki ayetleri, ne yerdeki ayetleri, ne rızkı bilmez ve inkarına devam eder. Sure Mümin ayet 14. Fedullah, Allah'a dua edin. Allah'a yalvarın, yakarın bütün varlığınızla. Muhlisine lehüddin, dini ona ait kılarak, bütün varlığınızla Allah'a yönelerek Allah'a yalvarıp yakarın. Velev kerihel kafirun, kafirler istemese de. Siz Müslüman olun ey insanlar. Siz Allah'a yalvarın, yakarın. Ne coğrafya, ne zaman, ne mekan, asla, asla hangi zamanda, Adem kıyamet arası, hangi zamanda, hangi coğrafyada, hangi bölgede olursanız olun, ne zamanı yaşarsanız, ne mekanı yaşarsanız yaşayın, asla Allah'a ortak koşmayın, samimiyetle Rabbinize iman edin. Allah mutlaka size yardımcı olacak. Kafirler istemese de siz kulluğa devam edin. Sure Mümin ayet 15. Rafi'ud deracat, Zül Arş, arşın sahibi, dereceleri yükselten Allah'tır. Dereceleri yükselten, sizin derecelerinizi yükselten, imanla size dereceler veren arşın sahibi, yulqir ruha min emrihi ala men yeşâ. Ruhu, vahyi, ruh burada vahiy, vahyi kullarından dilediği kimseye emrinden vahyeder. Yani ilka eder. Ne iş gerekiyorsa, uyarı mı, müjde mi, risalet mi, nübüvvet mi, yani peygamberin görevi neyse, hangi peygambere ne görev yükleyecekse, dilediği peygamberine dilediği zaman Rabbiniz vahyeder ve vahyini kullarından seçtikleri peygamberlere indirir. Ayrıca peygamberlerin dışında da gerektiği zaman Rabbimiz Teala bazı kullarına vahyettiğini bu Kur'an'dan bize açıklar. Peki peygamberlere gelen vahyin gereği ne? Niçin gelmiş? لِيُنْثِرَ يَوْمَ التَّلَاقِ, karşılaşma günüyle insanları uyarmak için. Peygamber Aleyhisselamlara vahiy geliyor. Vahiy geliyor ki o karşılaşma günüyle insanlar uyarılsın. Peygamberler desin ki ey kavim, ey insanlar, bir gün Allah'ın huzurunda dirileceksiniz. Hesaba çekileceksiniz desinler diye. Sure Mümin, bir diğer ismiyle Gafir, ayet 16. Yevmehum barizun. O gün herkes Allah'ın huzurunda. La yahfa alallahi minhum fi şey minhum şey. O gün kimse Allah'a gizli değil. Mahşerdeyiz ve hepimiz ayaktayız. Ve üstelik hiçbirimizin üzerinde elbise de yok.
Ve hiçbirimizde güç yok, kuvvet yok. Dünya melikleri, dünya sultanları bitmiş. Dünya sahipleri, dünya zenginleri de bitmiş. Herkes anasından nasıl dünyaya gelmişse Allah'ın huzurunda öylece yerini almış. Limenil mülkül yevm. Bir soru da burada. Ve bu soru daha önce bir daha soruldu. Bütün insanlar öldükten sonra, kıyamet yaşandıktan sonra Rabbim sordu. Limenil mülkül yevm. Ve şimdi herkes dirildi. Sahipler, malikler, güçlüler, zayıflar, kuvvetler. Ama kimsenin elinde bir şey yok. Hepsi, herkes anasından nasıl dünyaya gelmişse o şekil Allah'ın huzurunda. Ve soru yine Allah'tan. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimin? Lillahil vahidil kahhar. Tek olan kahredici Allah'ındır. Tek olan kahredici Allah'a aittir. Allahu Ekber. Evet, mülk Allah'ın. Hani nerede yeryüzünün melikleri? Hani bizim diyenler? Yok. Sure Mümin ayet 17. El yevme tücza küllü nefsin bima kesebet. Her nefis o gün kazancının karşılığını görür. Kim neyle gelmişse, iyilikle, kötülükle, imanla, küfürle, isyanla, itaatla, herkes yaptığı amelin, yaşadığı hayatın karşılığını görür. La zulmel yevm. Bugün kimseye zulüm yok. Bugün kimseye haksızlık yok. İnnallâhe seri'ul hisab. Allah hesabı çok çok süratle yapandır ya da alandır. Allah hesabınızı çabuk görecek. Bu şu anlama gelir. O gün hesap çabuk. Bu şu anlama gelir. Bir gün hesapla karşı karşıya kalacağız. Şu anda hesap çok uzak gibi. Hayır, hesap çok yakın, uzak değil. Hesap çok yakın. Attığımız her adımla biz hesaba doğru gidiyoruz. Sure Mü'min ayet 18. Ve endirhum yevmel azife. Evet, yevmet telak, kıyametin bir ismi. Yevmel azife ikinci bir ismi. Yaklaşan günle onları uyar ey Resul. Ve ey Müslüman, yaklaşan gün ezifetil azife. Yaklaşan gün kıyamettir. Kıyametle uyar o insanları. İzil kulubu ledel hanaciri kâzimin. Ve kalpler can boğazına gelmiş, öfkeli bir şekilde sahipleri. Perişan, yutkunuyorlar. Eyvah diyorlar. Ne olacak diyorlar insanlar. Mali zalimine min hamimin ve la şefi. Zalimlere ne yakın bir dost var ne de onları bağışlayacak ve bağışlanma istediği zaman itaat edilecek bağışlayıcılar var. Evet, o gün zalimlere kimsenin faydası yok. Ve zalimler o gün cehenneme doğru gidecekler. Ve zalimler güvendikleri varlıklarla birlikte cehennemde birbirlerine lanet okuyacaklar.
Sure Mümin ayet 19. Ya'lemu hainetel ayun. Allah gözlerin hain bakışlarını bilir. Kalplerimizi bilir. Amellerimizi bilir. Gizlediklerimizi, açıkladıklarımızı bilir. Ve gözlerimizin hain bakışını da bilir. Ya Rabbi bizi hainlerden eyleme. Ya Rabbi biz sana samimiyetle iman edelim ya Rabbi. Ve ma tuhfis sudur. Gönüllerin gizlediğini de bilir o Allah. Ya Rabbi niyetlerimiz iyi olsun ya Rabbi. Niyetlerimiz seni memnun etmek olsun. Senin yolunda olsun ya Rabbi. Başka başka niyetlerimiz olmasın. Sure Mümin ayet 20. Vallahu yakdı bil hak. Allah hakla hükmeder. Allah zalimce hükmetmez. Kimseye haksızlık etmez. Vellezine yed'une min dunihi. Allah'tan başka tapınanlar ise, Allah'tan başkasına tapınanlar ise la yakdune bir şey. Allah'tan başka tapınılanlar ise la yakdune bir şey, hiçbir şekilde hükmedemezler. Kimin yetkisi var ki? Hadi hüküm versinler dünyalılar diyelim, bütün dünya karar versin kıyamet kopacak diye. Karar versin insanlar ölecek diye. Karar versin insanlar dirilecek diye. Karar versin gökten yağmur inecek diye. Karar versin çöller şenlenecek diye. Karar versin oğullar kızlar büyüsün diye. Karar versin insanlar hastalanmasın diye. Karar versin kıtlık gelmesin diye. Karar versin, karar versin insanlar keyiflerine göre yaşasınlar diye. Karar versinler insanlar ölmesin diye. Ne karar verebilecekler ki? Bütün kararlar, bütün yetkiler Allah'a ait. İnna Allahe huves semiul basir. Allah işitendir, Allah görendir. İşiten ve gören. Sure Mümin ayet 21. Evelem yesiru fil ard. Yeryüzünde dolaşmazlar mı? İnsanlar. Yeryüzünde gezmezler mi? İnsanlar, Müslümanlar. Feyanzuru keyfe kâne akıbetullezine kânü min kablihim. Kendilerinden öncekilerin akıbetine bir baksınlar. İnsanlar Kur'an'da dolaşmazlar mı? İnsanlar Kur'an'la yeryüzünde dolaşmazlar mı? İnsanlar peygamber öğretisiyle, peygamber uyarılarıyla yeryüzünde dolaşmazlar mı? Baksınlar kendilerinden öncekilerin sonuna. Ne olmuş? Kur'an anlatır bunları. Ve gezerken görürüz dünyada bunları. Kânuhum eşedde minhum kuvve. Ve onlar ve öncekiler şimdikilerden daha güçlü kuvvetliydi. Ve atharan fil ard, yeryüzündeki izleri, eserleri, saltanatları, medeniyetleri de çok daha görkemliydi. Görüyorsunuz. İşte bakın Kur'an'a. Görüyorsunuz, gezin Kur'an'la dünyada.
Daha güçlü değiller mi? Fe ahadehumullahu bi zunubihim. Allah günahları sebebiyle onları yakalayıverdi. Yakalamadı mı? Yakaladı. Nerede Ad? Nerede Semud? Nerede Nuh kavmi? Nerede Ad kavmi? Nerede Medyenler heykeller? Firavunlar, Karunlar, Hamanlar. Ve mâ kâne lehum minallahi min vâk. Allah onları azapla yakalamak istediği zaman onları kim koruyabildi? Onları kimse koruyabildi mi? Söyleyin. Onlar korunmamışsa biz mi korunacağız? Onlar gitmişse biz mi gitmeyeceğiz? Mümkün mü? Sure Mü'min ayet 22. Zalik işte böyle. Bennehum kânet te'tihim rusuluhum bil beyinat. Peygamberler, elçiler, rasuller apaçık delillerle, ayetlerle kavimlerine gittiler. Kavimler fekeferu, inkar ettiler. Kabul etmediler, reddettiler. Fe ahadehumullah, Allah da onları yakalayıverdi. İnnehu kaviyyun şedidül ikab. Allah kavidir. Allah azabı çok çok şiddetli olandır. Allah kavi ve azabı da şiddetli olandır. Sure Gafir, bir diğer ismiyle Mü'min, ayet 23 ve 24. Ve lekad erselna Musa bi ayatina ve sultanin mübin ila firavune ve hamane ve karune fekalu sahirun kezzab. Ve Rabbimiz Teala Mümin suresinde önce bizi yeryüzünde gezin dolaşın diye uyardıktan sonra, Kur'an'da geçmişleri bir seyredin dedikten sonra bize tekrar Kur'an'da, bize tekrar Mümin suresinde yeni bir tarihi olayı gündeme getirmeye başlar. Ve bu gündeme getireceği tarihi olay Kur'an-ı Kerim'in başka bir suresinde yok. Ve acaba Tevrat, Zebur, İncil'de geçti mi, var mıydı onu da bilmiyorum. Ama şu anda hiçbir tarih kitabında, hatta hiçbir kutsal metinlerde sanki yok gibi. Ya da ben bilmiyorum. Ve enteresan bir olay. Ve bu olay, o biraz önce hatırlarsınız bu surenin bugün okuduğumuz ilk ayetlerinde arşın meleklerinin Müslümanlara yardımını okumuştuk. Bu bir gaybi yardımdır Müslümanlara. Yani Müslümanlar şu anda kendi güç ve kuvvetleriyle bir hayatı yaşamaya çalışıyorlar. Müslüman kalmaya çalışıyorlar. Rabbim arşın melekleriyle onları destekleyerek görünmeyen alemden onlara bir yardım sunmuştu.
Ve işte Rabbimiz Teala bundan sonraki ayetlerle de tarihi gündeme getirerek yine görünmeyen gaybi bir yardım yapacak Müslümanlara. Mekke'deki Müslümanlara ve dünyadaki Müslümanlara. Olay şu, ayrıntısını okuyacağız. Müslümanlar garip ve yalnız ve kafirler güçlü yeryüzünde. Bu sure indiği zaman Mekke'de ve şu anda okunduğu zaman dünyada. Ve Müslümanlar bir yardım bekliyorlar. Allah diyor ki, Rabbim zaten yardımcı. Bak arşımın melekleri size destek. Elhamdülillah. 2. Ve dünya devletlerinin saraylarında nice imanlarını gizleyen hem de dünya devletlerinin halkından, dünyaya egemen olan güçlerden oldukları halde, yani Müslüman olup da oraya gitme falan değil, onların halkından oldukları halde imanlarını gizleyen nice mümin kullarım var diyor Rabbim. Siz yolunuza devam edin ey müminler, ey mümin kullarım, ey Müslüman kullarım. İşte imanlarını gizleyen, dünya devletine egemen olan güçlerin içinden hem de onların halkından nice kullarım var ki onlar size destek olacaklar, onlar size yardımcı olacaklar. İşte bu surenin bundan sonraki ayetlerinde de gündem bu. Dünya devletlerinde dünyaya egemen olan güçlerin halklarından olup, o yetkili kimselerden olup imanını gizleyen ve yeri geldiği zaman imanını açığa çıkarıp insanlara uyarı yapan ve müminlere destek olan bir mümin burada gündeme gelecek ve bu mümin sadece Mısır Dünya Devleti Sarayı'nda değil ve Mekke saraylarında, Bizans, İran saraylarında o gün ve kıyamete kadar dünya devletlerinin saraylarında ve köşklerinde nice böyle Müslümanlar var ve Müslümanlara destek oluyorlar. Yolunuza devam edin diyor Rabbimiz Teala. Ve sure Mümin ayet 23-24 dedik. Ve lekad erselna Musa bi ayatina. Biz Musa'yı ayetlerimizle gönderdik ve Sultan-ı Mübin apaçık bir delille. Ayetler işte bu ayetler, deliller asası ve elinin beyazlığı. Kime? İlâ Firavune ve Hamane ve Karune. Firavun, Haman ve Karun'a. Üçlü bir güç. Firavun ene rabbükümül âlâ diyor. En büyük Rabbiniz benim diyor halka. Sanki o devletin en zirvesinde, tepesinde bir adam. Haman onun siyasal temsilcisi, ordularının ve siyasal gücünün sahibi, yönetimde yetkili. Karun ise bu da Karun da Müslümanlar tarafından olduğu halde tercihini Firavunlardan yana yapan birisi. Musa Aleyhisselam'ın kavmindendi. O da ekonomik gücüyle Firavunlara ve Haman'a destek olan, bir anlamda ekonomik tanrılık iddiasında bulunan birisi. Dediler ki hepsi birlikte fekalu sahirun kezzab. Bu bir yalancıdır ve bu bir sihirbazdır. Yani Musa Aleyhisselam'a.
Sure Mü'min ayet 25. Felemma câhum bil hak min indina. Katımızdan hakla geldi. Musa gelince aleyhisselam galu dediler ki, geldi, ayetleri gösterdi, yılan oldu asa, eli bembeyaz ve sihirbazlar Müslüman oldu ve Firavun ve Haman ve Karun ezildi, yenildi. Ama zorbalıklarını devam ettiriyorlar ve dediler ki Uktulu ebnâ ellezîne âmenû mâhu vestahyu nisâhum. Bu iman edenlerle beraber onların oğullarını da öldürün ve kadınlarını diri bırakın ama onların da iffet, namus ve hayaları kalmasın. Zaten yıllar önce de bunu uygulamıştı Firavun, Karun ve Haman. Musa gelmesin diye uygulamışlardı ama Musa geldi işte. Hem de yenik düştüler Musa'nın karşısında. Musa ve Harun Aleyhisselam'ın karşısında iki Müslüman. Şimdi tekrar bir soykırım daha, tekrar bir zulüm daha başlattılar. Bundan sonra hedef Müslümanlar öldürülecek, oğullarıyla kendileri ve kadınları bırakılacak ama onların da iffetleri, hayaları kalmayacak. Müslüman özellikleri kalmayacak. Hedef bu onlar için. Peki Rabbim ne diyor? Ve mâ keydül kâfirine illâ fî dalal. Kafirlerin tuzağı boşa çıkacak. Kafirler asla başarılı olmayacak. İşte böyle bir ortamda ve artık tam tam savaşın kızıştığı bir ortamda, yalnız bu savaş gündem savaşıdır. Sıcak savaş değil çünkü Müslümanların kafirlerle savaşacak gücü yok. Gündem savaşının tam kızıştığı bir ortamda belki artık Allahu Teala'nın Firavunlara vereceği hükmün de yaklaştığı bir ortamda Firavun son toplantısını yapıyor sarayında ve kararını bildiriyor ileri gelenlere ve olayı Rabbim anlatıyor. Biz de okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.